Gıda zehirlenmeleri hep mi vardı yoksa son dönemde bilinçli olarak mı ortaya çıktı? Gelin bu sorunun cevabını arayalım. Gıda zehirlenmeleri aslında insanlık tarihi kadar eski bir sorun. Ancak son dönemde Türkiye'de hem vaka sayıları hem de görünürlük açısından ciddi bir artış yaşanıyor. Gıdaların bozulmasının en temel nedeni içlerinde doğal olarak bulunan ve uygun koşullar oluştuğunda hızlı çoğalan mikroorganizmalardır. Bu durum özellikle protein ağırlıklı ürünlerde yanlış saklama veya hijyen eksikliği olduğunda gıda güvenliğini tehdit ediyor. Küçük çocuklar, özellikle iki altı yaş arası olanlar bağışıklıkları henüz tam gelişmediği için bu risklerden daha fazla etkileniyor ve gıda kaynaklı sorunlar onların sağlığını ciddi şekilde etkileyebiliyor. Evde gıda güvenliğini sağlamak için aslında yapabileceklerimiz basit ama etkili. Öncelikle gıdaları doğru sıcaklıkta saklamak büyük fark yaratıyor. Et, tavuk, süt veya yumurta gibi hassas ürünler soğuk zincirde tutulduğunda bakterilerin çoğalma riski azalıyor. Çiğ ve pişmiş ürünlerin birbirine temas etmemesi de önemli. Ürünlerin son kullanma tarihine dikkat etmek ve ambalajlarını uygun şekilde muhafaza etmek de hem bizim hem çocuklarımızın sağlığını koruyor. Yemekleri hazırlarken iç sıcaklığın yeterli olduğundan emin olmak bakterilerin çoğalmasını engelliyor ve özellikle küçük çocuklar için güvenli bir beslenme ortamı sağlıyor. Eğer şüpheli bir ürün fark ederseniz Alo yüz yetmiş dört gıda hattını arayarak bildirimde bulunmak hem sizin hem ailenizin güvenliği için kritik bir adım. Tarım ve Orman Bakanlığı da üretimden tüketime kadar tüm aşamalarda denetimleri yoğunlaştırıyor. Laboratuvar analizleri, hijyen kontrolleri ve taklit denetimleri sayesinde gıda güvenliği aktif olarak sağlanıyor ve riskler minimize edilmeye çalışılıyor. Peki sizce tükettiğimiz gıda gerçekten güvenli mi yoksa her öğün bilinmeyen bir riskin içinde miyiz?